Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yalancını. ne yapıyoruz? Taş-makas oynuyoruz. Şimdi ebeyi seçelim. Evet, taş-makas yapalım. Evet, bir dakika. Hadi gel. 3 olan kazansın. Taş, küt, makas. 1-0. Taş, küt, makas. 1-1. 2 Taş, küt, makas. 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 Taş, küt, makas. Taş, küt, makas. Taş, küt, makas. 2-1. Taş, küt, makas. Taş, küt, makas. Taş, küt, makas. Taş, küt, makas. 2 taşı makas. 3 2 İlk önce ben yiyeyim şimdi Melih'in şeyinden de ne şey ha. yapalım. Ha. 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 O zaman şimdi Ayaz 50'ye kadar sarıyor. Evet. Hadi şimdi buraya sarıyoruz. Gel. Gel, gel. Ayaz. Bana da ben de Hay. başlattım. Başlat. Bir dakika. Şimdi ben başlatmış o <laughs> gördüğünüz gibi. Ayağız şimdi buraya e, 50'ye kadar sayıyorsun tamam. tamam mı? Ben Hadi. Burası ve burası yok tamam mı? Ne? İki taraf. Şurası ve şurası yok. Tamam. Şurası da yok. Ben şurayı da kapat. Orası olsun mu? Yok yok Tamam olmasın. Haydi. <laughs> 3, 2, 1 başladım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45. Kırk 46 47 48 kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli. Önüm, arkam, sağım, sobe, saklanma, Ay <laughs> <Oydum>. Kaç. <laughs> eve. Eve, eve dedin. Ben i̇şte. Hadi sıra bende. Evet. Göster. Ben yendim. Hadi hadi. Sayıyorum. Say. Abi nerede Rüzgar? Abi nerede? Abi nerede abi? Bul bakalım nerede? Bul bakalım. Nerede abi? Hani yok ya orada. <laughs> ha yırdır, ha. ne zaman geldiğim bak geldiğimiz. Burada bizim doğum günü. Beşinde biz gireceğiz. Abi, evet, maşallah bana. Beşinde, evet. evet. kere maşallah. Ha, İlk esprisini yaptık sana yani. Abi. Ne dedi ama? Ne dedi ama? yani. dedi ama? Ne ama? Ne dedi ama? Ne Ne dedi ama? Ne dedi ama? Ne Ne ama vermiyor işte nasip etmiyor. Yani bu ürünün ya sırası yok. arkasından dört bu ama Ürün yaşa da bakmıyor, şeye de bakmıyor. Bunda bir alpay diyor mesela. Bunda var da atıp bu... Hayır! Çekerim. <laughs> <laughs> Ay. Ben bırakacağım <laughs> <ben>, çekmeyeceğim. <laughs> tamam, çekme. Ben çekerim. Tamam sen çek. Tamam. Tamam. Ben tutacağım tamam. biraz. Tamam. O zaman biraz mola verip tamam. geliyorum. Arkadaşlar bayağı bir yorulduk. O yüzden oyunu bitiriyoruz. Part 2'de görüşürüz.